Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Akbank'ı inceleyeceğiz. Akbank ne olur? Teknik olarak bakalım. Hissenin son fiyat hareketlerine gittiğimizde yetmiş bir bölgesinin geçilememesinin ardından oluşan satışlarla net bir düşüş hareketiyle birlikte elli üç seviyesine kadar gerilediğini görüyoruz. Buradan gelen alımlarla da birlikte yukarı yönlü fiyatlamalar yapmaya çalışıyor. Hisse dün yüzde altıya varan bir çıkış kaydetmişti. Bugün ise yüzde bire varan bir düşüş söz konusu. Anlık fiyatlara bakıldığında da elli yedi elli sekiz arasında işlem görüyor. Hissede genel görüntü negatif, kısa vadeli görüntü pozitif arkadaşlar. Bu ne demek anlatayım hemen. Şimdi burada gördüğünüz gibi alçalan bir takoz şeklinde ilerleyen bir kanal hareketimiz var. Bu kanal hareketini dün ve bugünkü oluşan mumla aslında kırmış. Yani trend çizgisinin dışında fiyatlamalar yapmaya çalışıyor. Ama burada gördüğünüz gibi de bir ana trendimiz söz konusu. Hisse kısada elli sekiz kırk üstünde kalabilirse yükselişlerini ana trend çizgisine doğru, yani buradan altmış dört ilk etapta altmış direnci geçebilirse de altmış dört direncine doğru sürdürecektir. Yükseliş hareketinin devam etmesi için burada gördüğünüz trend çizgisinin kırılması gerekiyor arkadaşlar. Kırabilirse bir sonraki hedefi daha önce geçemediği yetmiş bir direnci olur. yetmiş bir direncinin üstünde kalabilirse de yetmiş dört ve seksen seviyesi uzun vadede hedef fiyat olarak takip edilebilir. Yani burada ben risk alırım, alsat yaparım, trade ederim diyen arkadaşlar özellikle elli altı altmış elli sekiz arasından, yani anlık fiyatlarından alım gerçekleştirebilir. Buradan yapacağınız alımla birlikte elli sekiz kırk bölgesi geçilirse bekleyip altmış ve altmış dört otuz bölgesinden satış yapabilirsiniz. Ya hisse zaten çok düşmüş, ben al bekle yapacağım, al tut yapacağım, kademeli alımlar yapıp orta ve uzun vadede tutacağım, Akbank'a güveniyorum derseniz de bir kademe anlık fiyattan elli yedi elli sekiz arasından alabilirsiniz. Özellikle de düşüş olursa negatif bir fiyatlama olur, derin bir satış baskısı olursa da bu güzel bir destek noktamız var burada. Buradan da bir kademe alırsanız güzel bir ortalama yapmış olursunuz arkadaşlar. Buralardan ben hiç risk almıyorum, biraz daha düşsün derseniz ilk destek noktamız arkadaşlar söyleyeyim elli altı kırk bölgesi. Burayı takip edebilirsiniz. Bir miktar kar realizasyonu ile birlikte hisse buraya düşse de tekrar trend çizgisini gerilemiş olur. Yani bir düşüş olsa bile elli altı elliye kadar düşüşler gayet normal arkadaşlar. Kar realizasyonları gelmesi normal. Hisse bu fiyatın altında kalmazsa tekrardan toparlanıp yine bir zikzak şeklinde kademe kademe yükselişlerle altmış dört otuz seviyesine gittiğini göreceğiz. Veya buralardan hiç alım değilsiniz, ya uygun bir seviye yok mu? Ben zaten Akbank almayı düşünmüyorum, bankalarda işlemim yok, gelirse alırım derseniz de olumsuz bir senaryoda hisse buradaki gördüğünüz destek noktasına düşerse elli üç otuz elli üç bölgesine doğru bir düşüş olursanız buralardan alıp hem tepki yükselişlerine satabilir hem de orta ve uzun vade tutabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden kısaca alsatçı arkadaşlar elli sekiz kırk sizin için önemli. elli sekizin kırkın üstünde kalırsa yükseliş hareketi altmış ve altmış dört otuz seviyesine doğru devam edecektir. Trend çizgisinden kar satışları gelebilir. Kısaca alsatçı arkadaşlar buradan kar realizasyonu tercihen yapsınlar arkadaşlar. Ama dediğim gibi buralardan aldınız veya toplama yaptınız. altmış dört otuz geçirirse bekle ve göre geçirin. Çünkü ana trend çizgisi kırıldığından dolayı yükseliş hareketi devam edecektir. Bu kısaca arkadaşlar için trade etmek için uygun bir bant aralığı ama dediğim gibi orta ve uzun vade tutacak arkadaşlar altmış dört otuz kırılırsa beklemeniz daha iyi olacaktır. Çünkü orta vadede yetmiş bir bu direnci geçebilirse de yetmiş dört ve seksen seviyesi Akbank tarafında yani uzun vadede hedef fiyat olarak takip edilebilir. Akbank'ta görüntü bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.